Yaşadığın olay sana göre güzelse iyidir, güzel değilse kötüdür diyor. Oysa ki biz Müslümanlara göre bir şeyin iyi ve kötü olmasının kriteri nedir? Allah. Merkezde Allah var. Merkeze Allah'ı koyarız. Allah'a göre bir şey iyiyse iyidir, kötüyse kötüdür. Bitti. Öyle benim hoşuma gitti, bu benim için iyidir. Öyle bir şey yok. Allah'a göre. Fakat bu adamın yaptığı ne biliyor musunuz? Allah'ı yok etti ya. Yok dedi, onu biz uydurmuştuk. Yerine kendisi oturuyor. İnsan oturuyor merkeze. Artık insan bir şeye iyi dediyse iyidir, kötü dediyse kötüdür. Kendinin dışında her şeyi yok sayarak hareket ediyor. Bu insanın bal gibi tanrılaşmasıdır. İnsan tanrılaştığı an bitmiştir. Biz bu süreci yaşıyoruz yani.